Çok ciddi bir baskı olduğunu biliyorum. Bir yandan Fenerbahçe'yi bu işlerden korumaya çalışıyor. Bir yandan işte ne kadar kolay söylemler başladı. Direkt. Bunların, şimdi ben bunlara bir yorum yapmıyorum ama bunların gerçeği var. İşte Saran şampiyon olursa dokunulamaz. Şampiyonu bir grup öyle diyor.
Sanmıyorum.
Abi böyle şeyler var. Şimdi bunları ben yok gibi görüp konuşmayı da çok şey görüyorum. Bir şimdi bir e, grup demeye başladı ki Fenerbahçe ile Saadettin Saran şampiyon olursa Saran'a dokunulamaz. Böyle bir şey de yok ama e, bir grup da diyor ki Saran'a dokunulamaz diyenlerin bu bakış açısı yüzünden Fenerbahçe şampiyon olamaz.
Yok şimdi.
Şimdi böyle tartışmalar gündeme gelmeye başladı. E, o yüzden nasıl bu süreç sürdürülecek, nasıl e, gidecek, ne gelişmeler olacak, ne sonuçlar alınacak hepsi çok önemli. Sadece artık bu baskı çok üst seviyeye çıkmıştı. Bu baskıyı en azından biraz dağıttı Fenerbahçe bu kararla ama e, gelişmeler hala süreci sıcak tutuyor.
Bence de öyle. Yani çok öngörülebilir işler değiller. Buradan e, bir uzun erimli politika çıkmaz. Fenerbahçe'nin başkanlık politikaları genellikle güncel konulara bağlı olarak kısa vadeli politikalar olur. Burada da artık kulübün kurumsallığına güvenmen gerekir. Dolayısıyla Rade Krunic'in anlattığı şeylere bir kulak verirsen, yani oradaki hani futbolu yöneten departmanlar amatör departmanlardı dediği şeyler, hani sen onu Fenerbahçe'nin aleyhinde konuştu dersin ama ya ne demek istedi, ne, ne gördü, İtalya'da görmediği şey ve burada olan şey farklar nelerdir'in peşine düşersen o zaman bir başkanlık tartışması da yaşamazsın.
Biraz bakmak mı lazım?
Yani işlerin ilerlemesi için yani birçok kulüp en zor koşullarında, en zor zamanlarında hedefine ulaşmıştır. Neyse hedefi, Avrupa'ya gitmekse Avrupa'ya gitmek, ligde kalmaksa ligde kalmak, şampiyon olmaksa şampiyon olmak. Mesela bu takımlardan biri Galatasaray. Yani hiç hesabı olmayan, hiç hesapta olmayan teknik adamlarla şampiyon olmuşluğu var. Yani öngörülemezdi.
Evet.
Değil mi yani? Öngörülemedi onlar yani ama oldu. Yani haliyle e, bu kadar e, yani işin sonunu görüyorum gibi analiz yapan birçok arkadaşa, yani ben de bunları çeşitli vesilelerde dinliyorum, okuyorum. Bunlar hep spekülasyon, varsayımlar, kurgusallıklar, fiction.
Öyle.
Yani
Ha, bildiğimiz şey şu, şunu samimiyetle biliyorum ve e, söyleyebilirim. Yani Sayın Saran'ı burada yaşadıkları falan üzüyor tabii ki. Hani e, Kendinde tamamen bu sürecin sonunda adaletin tecelli edeceğine inanıyor. Bu işin kişisel tarafları. Ya gerçekten birçok kişi farklı düşünüyordur. Ben de bunu söylemenin bir şey değiştirmeyeceğini biliyorum. Dışarıdan çünkü dinletiyle inanılacak bir konu değil ama gerçekten Fenerbahçe başkanı iken bunları yaşıyor olması, bir şekilde Fenerbahçe'nin bu konuyla ilgili etkileniyor olmasından dolayı ayrıca ekstra çok üzüntülü. Çünkü adamın hayata bakış açısında bu konudan Fenerbahçe'yi sıyırma, yani Fenerbahçe'nin bu konularla uğraşmaması gerçekliği var. Bunun için tabii çok çabalıyor. Bu açıklamayla da bunu yapmaya çalıştı ama nereye tabii ister istemez kontrol edemiyorsunuz.
E, atmosferi kontrol, bu durumda atmosferi kontrol edemezsin yani.
Şimdi Barış Özten yazmış işte, samimi olarak isimden bağımsız adli tıp raporunun pozitif raporu varken bir spor kulübe başkanlık yapmasına müsaade etmek doğru mu vesaire. O, o konuda da bir yandan mücadelesini sürdürüyor ama e, <laughs> yani burası da Türkiye, yani dediğim gibi isminizi o kurum sıfatından bir yere kadar ayırabiliyorsunuz. İşte böyle sorular geliyor, böyle konular geliyor. Yapabileceğinin en iyisinin bu olduğunu düşünüyor. Kendini bu konunu Fenerbahçe'den uzak tutma anlamında.
Yani zor bir konu. Şimdi bu dışarıdan böyle yapsın, şöyle yapsın demek herkesin kolaylıkla yapabileceği bir şey.
Evet.
Bana da sorsan nasıl davransın diye var benim de bir, bir önerim. Ama yani bu benim için kolay. Orada olan, koltukta, makamda, kurumda, kulüpte olan birisi için bu kararları almak, onları sağ salim sürdürmek çok zor iştir bunlar.
Çok zor abi.
Yani e, çoğumuz diyelim ki arkadaşlarımız aileleriyle sorun yaşıyorlar. Eşleriyle, aileleriyle gider rahatlıkla sükuneti öneren, efendim nasıl olması gerektiği yolunda yol gösteren, onarıcı, e, şey yapıcı eleştiriler ve önerilerde bulunabiliriz. Ama iş bizim hale geldiğinde, bizim aileye, benim özel hayatıma geldiğinde o, o dışarıdan duyduğum hiçbir şey işlemez. Çünkü senin yapacaklarınla öneriler arasındaki açı çoğunlukla çok geniş olur.
Tabii.
Çok zor bir konu. O nedenle e, ben e, sezon sonu kongre kararının takımı çok yıpratmayacağını düşünüyorum. Bir kafa karışıklığına neden olsa bile tedavi edilebilir.
Yapabil... Evet. Bence de.
Yani iki maçla başka bir yere götürebilirsin takımı.
Evet.
Ama bugün olsaydı hani en yakın zaman var ya altmış günler, o zaman tutamazdım birçok şeyi yani.
İster istemez olacaktı abi. İşte bir yandan da o baskı bırakması yönünde bıraksa inanın ya şu da var. Ben bunu şimdi görmezden gelemiyorum. Başkanlığı bıraksa bütün her şeyi kabul etti algısı oluşacaktı. Bütün suçlamaları vesaire. Adam orada da tamamen aklanacağını düşünüyor kendi açısından baktığında.
Evet.
Yani zor, şimdi buradan Mert Hakan'a vesaire de geleceğim. Yani dün bir mektup daha gönderdim Mert Hakan Yandaş. Ee, ya bir suç varsa hani çok dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü bir yandan da <clears throat> devam eden bir soruşturma söz konusu. Ama e, Tabii devletin bir yandan da bu genel bir yozlaşma yönelik bir mesaj verme kaygısı da var. Bunu da anlıyorum ama ya Umut Eken'i de Metehan Baltacı da, yani bu insanların da şimdi başka bilmediğimiz büyük bir suçları yoksa hala hapishanede olmaları vesaire, bu da bir yandan üzücü yani. Yaptığı hatalı cezasını çekmeli, yani kendi maçına bahis oynadıysa vesaire, ama bu adamlar da bir aydır bir yandan hapis, e, gözaltındalar, tutuklular.
Ya, tutuklular, gözaltında değiller de tutuklu senin bahsettiklerin.
E, evet. E, Mesut Utku, bir Galatasaraylı olarak Saadettin Saran'ın istifa etme ve seçim açıklamasını çok makul buldum. Açıklamadan önce ben de hemen istifa etmesi gerektiğini düşünüyordum. Yani evet, dediğim gibi zor kararlar. İstifa etseyi bir düşünmeye başladığınızda orada yaşanacak şeylerin de sorun olabileceğini düşünüyorsunuz. Ee, umarım toparlanır bu işler diyelim. Futbolun çok direkt alanı olan konular değil ama koparamıyorsunuz da. Biz de konuştuklarımıza dikkat etmeye çalışıyoruz. Zaten bir hata yapındığı üstüne atlayayım diye bekleyen binler var bir yandan. O yüzden hayırlısı diyelim. Süreci takip etmeye devam edeceğiz. Ama bu e, tutukluluk halleri de e, ilgili suçlara göre biraz artık uzun kaldı diyebiliriz. Bir de Krunic var abi. E, çarpıcı açıklamalar. Açık konuşayım, uyum sağlayamadım. Ne oyun stiline ne de kontrolsüz kaotik futbola. Bana Fenerbahçe'yi anlattılar ama bu kadar amatör olabileceklerini gerçekten anlayamamışım. Galatasaray Fenerbahçe'ye göre daha vizyonlu ve odaklı. Bu yüzden ligi domine ediyorlar e, demiş Krunic.
Yani şimdi biz Fenerbahçe'yi genellikle içeriden yapısal eleştirilerde bulun, bulunamıyoruz. Çünkü çok kapalı bizim sistemler. Yani nerede ne tür problemler var, nerede ne tür uyumsuzluklar var, dişliler nereden e, oturmuyor pek bilmeyiz. Yani o oyuncu oynayamadı, bu hoca yanlış taktik verdi, yanlış on bir çıkardı, karşı karşıya atamadı, hakem hakkımızı yedi. Hı hı. Buralarla daha çok meşgulüz. E, çok şaşırmış Krunic. İtalyanlarla kıyasladığımızda, kıyaslandığında aradaki fark çok büyük diyor. Ee, mesela e, ilgimi çeken, e, özellikle diyor bazı futbolun yönetildiği departmanlarda çok ciddi sıkıntılar vardı diyor. Hangi dönemden, kimden bahsediyor, neden, ne olmuş? Mesela Acun Ilıcalı dönemi olabilir mi? Onun öndeki dönem mi? Ben hatırlamıyorum şimdi Krunic kiminle kimle ne yaptı ama hani son dönemdeki Fenerbahçe tartışmalarını düşündüğümüzde sonunda Aykut Kocaman'ın da söylediği iki durumu, yani Ali Bey ile Saadettin Bey dönemini ayırırken Sakinlik parametresinin nasıl ayırt edici olduğunu biz daha buradaki ilk haftalarda değil mi söylemiştik yani. Bütün politika değişti ve böyle bir bir sakinlik geldi ve orada da işler yavaş yavaş, hani o hızla yoluna girmez tabii sakin oldu diye.
Sakin. Böyle yoluna gidecek hali yok.
Yavaş yavaş yoluna girmişti. Şimdi diyor ki <coughs> açık konuşayım diyor Krunic. Uyum sağlayamadım. Ne oyun stiline ne bu kontrolsüz kaotik futbola. İtalya'da ne yapmam gerektiğini net olarak bilmeye alışkındım diyor. Sahada doğaçlama yapayım. Sürekli bir şeyler uydurayım. Bizde öyle yani. Bu şimdi kimi tarif ediyor? Sürekli doğaçlama yapayım. Bir Fenerbahçeli oyuncu düşünelim. Sürekli doğaçlama yapayım ve sürekli bir şeyler uydurayım. Hemen aklıma benim daha bunu okuduğumda Emre Mor geldi. Direkt yani hiç başka bir şey gelmedi. Yani tamamen beceriye dayalı bir anahtar oyuncu rolü verilmiş birkaç tane oyuncuyla oyun oynama alışkanlığı bizde böyle. Ee, bizde şey olmuyor. Ee, plan, program, iş bölümü hayattaki gibi yani. Kimin nerede duracağı, hangi alanı işgal edeceği, hangi sınırları zorlayabileceği, yaratıcılığını hangi alanda kimler için kullanacağı. Bizdeki yaratıcılık gol atmak için yedi kişiyi çalımlamak, altı kişiyi çalımlamak. Maradona, Oktay Derelioğlu filan var mı böyle hatırladığım büyük böyle bol çalımlı bir şey? Ben iki tanesi.
Maxim'in yazmış. Geçit yirmi dört.
Ne o?
<laughs> Maxim'in de çalımcıydı ya böyle.
Ama öyle, öyle seri çalım var mıydı? Ben bir hani yani şimdi e, bütün bunların anlattığı bir şey var.
Yapamadı yani, yapamıyor.
Demek ki bu yapı geçmişte eleştirilebilir, daha doğrusu eleştirilmesi gereken bir organizasyon şemasına sahipmiş. Şimdi işler sakinlikle gidiyor ama biz hala o düzenlemelerin ve düzeltmelerin nerede yapıldığını bilmiyoruz Fenerbahçeliler olarak. Fenerbahçeli olsam böyle düşünürüm. Hı hı. Ne oldu da yani işler yoluna girdi? Demek ki iki dönem, yani iki başkanlık döneminde de ki hani Aziz Bey'de baş şampiyonluklar olduğu için hani onu bir gene tenzih edelim.
Kıyasladığında. Çok geride kaldı.
Evet, hem geride kaldı hem o zaman oyun, Gökmen abi de söylediğim gibi çok başka bir oyundu, bambaşka bir düzenek içinde oynanıyordu, varlar yoktu filan hani değil mi? Onların hiçbir tanesi yoktu o dönemde.
Tabii.
Yani en yakın e, da kısa erimli Saadettin Saran yönetimiyle Ali Koç yönetimini karşılaştırdığımızda bu departman, sorunlu departmanlardaki sorunlar nelerdir öğrenmek gerekiyor. Bu sadece Fenerbahçe sorunu değil. Kaotik oyun, doğaçlama oyun, sürekli bir şeyler uydurmaya çalışan oyunculara duyulan ihtiyaç. Bu sadece Fenerbahçe'nin sorunu değil. Ülkede genel bir sorundu.
beş oyuncuya, altı oyuncuya ihtiyaç duyduğu, duyulduğunu belirten anlatı buna dayanıyor aslında. Diyor ki beş oyuncuya ihtiyaç var. İki tanesi doğaçlamacı, iki tanesi korumacı. Hı. Yani bir oyun modelinden İtalyanlarda olduğu gibi kompartımanların birbirini takip etmesinden söz edilmiyor. Bizde gelecek anahtar oyuncu üç maç sırtını alacak, götürüp seni şampiyon yapacak diye bakılıyor. Takımın diğer bölgeleri de onu koruyacak. Herhalde böyle düşünülüyor. Çok önemli şeylerdi. Ee, mesela Jose Mourinho için aynı şeyleri düşünmüş.
Abi söyledik. Evet, defansif diyor, uymadı diyor. Abi iyi de bizim söylemediğimiz bir şey söylemiş mi?
Ya biz söylüyoruz da içerideki sorunu bilmiyoruz. Ya biz gördüğümüzü söylüyoruz. O şimdi içeride yaşamış, anlatmamış ne olduğunu. Ya sorun ne? Mesela ne demek şimdi sahada doğaçlama yapayım, bir şey uydurayım. Ne diyor? Çık oyna bu, değil mi? Bizdeki karşılığı bu. Aslanım siz yaparsanız çıkın oynayın. Öyle de dediler acaba? Şimdi biz bu anlatıdan, Krunic anlatısından sorunu görüyorduk zaten. Gördüğümüzü içeriden de biri anlattı, geçmişten gelen biri ama e, bu nasıl icra ediliyor? Ne diyor hocalar? Bak Mourinho'da da olmadı diyor. Yani ne ne diyorlar? Ne anlatılıyor? O dep, sorumlu departmanda acaba bazı oyunculara iyi yaklaşıyor, bazı oyunculara olumsuz mu yaklaşılıyor? Mesela şimdilerde Szymański, hani Fenerbahçe'den ilerleyelim. Her takımda birer ikişer tane bunlardan oluyor. Szymański ile En-Nesyri değil mi? En çok şu anda yani gözüne gelenler onlar. E, ne oluyor burada yani? Yöneticiler birilerine yakın oluyor, yakın olmuyor, paralar ödeniyor, ödenmiyor. O tür tartışmalar var. Bunların hiçbir tanesini bilmiyoruz. Bilmeyince bu sefer öfkeyle yaklaşıyorsun. Gitti gitti takımın arkasından konuşuyor diye düşünülüyor. Bence öyle değil.
Şimdi ben oraya geleceğim. Ben o kısmına girmek <clears throat> istiyorum topa. Yani neye kızıyorsunuz, nasıl kızıyorsunuz ben de bunu anlamıyorum.
İşte bu gazetecinin işi.
Sen adamı transfer etmek için gel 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 mesajlar at, paralar öde vesaire.
Çırpındın.
Gelir gelmez senin beklediğin, bak senin beklediğin gibi oyuncu çıkmayınca hakaretler, küfürler, git buradanlara başla. Bunların hepsi üç dört ay içinde olsun. Ne üç dört ayı? Belki bir iki ay bu arada. bir iki ay içinde olsun. Yani gidip de her futbolcunun susacağını mı düşünüyorsunuz? Bu beklenti bence çok gerçek dışı. Gerçekten uzak. Yaptığı açıklamalar çok normal. Sen adamın hayatını değiştiriyorsun böyle, oradan getiriyorsun, ikna etmeye çalışıyorsun. Sonra ben yapamadım, ben olmadım, sen kötü oyuncuymuşsun git diyorsun. Ee, iki ay önce gel kral Türkiye'nin en büyük kulübüne gel diyen taraftar iki ay sonra git buradan dünyanın en kazma oyuncusu diyor. Ve bu açıklamalara sonradan tepki gösteriyoruz. İşin Galatasaray kısmında bence biraz canı ona yapılanlardan dolayı biraz can yakmak istemiş. Umut Sarıyer yazmış hani Fenerbahçe'nin içini biliyor da Galatasaray'ın nereden biliyor da böyle yorumluyor. Orada bence biraz amacı biliyor bu rekabetin önemini, can yakmak ama söylediği her şey doğru. Bizim futbolumuz böyle yani. Yani neye kızıyoruz yani?
Hayır yani bir dakika bir dakika.
Ee,
Bir dakika şimdi Onur Rade Krunić söylüyor da Aykut Kocaman söylüyor bir tarafta.
evet işte yani bizim futbolumuz böyle.
Aynı gün oluyor bunlar yani. Bizim önümüze aynı gün düşüyorlar.
Ha şu Galatasaray şuna katılmıyorum.
Belki zamanları ayrı ama biri Sırp basınına, biri Spor Dijital'e konuşuyor. O da aynı şeyleri söylüyor.
Galatasaray Fenerbahçe'ye göre tam şu an yazıyor. Daha Avrupa odaklı. Ya bu takım Lemina'yı lig maçlarında derbide oynatıp Avrupa maçında oynatmadı. Yani Türkiye'de ya bunu şimdi böyle deyince sanki şey
Yani UEFA Kupası, Süper Kupa var. Yani bunun bunu görmek için Rade Krunić olmaya gerek yok ki.
yok abi yok. Türkiye'de yok bu anlamda demiyor. Hani şu mevcut durumdan diyor. Ben de diyorum ki hiçbir fark yok. Türkiye'de bütün hedefler lig şampiyonluğunu kazanıp ben iyiyim diyebilmek için yani kimsenin böyle başka bir hedefi olduğunu en azından davranışlara yansımıyor. Bu kısmı kızdırmak için.
Hani gitti de şimdi o gitti de bak şimdi o gitti de şöyle Krunić'i şöyle okuyun.
Diğer kalan her kısmı da doğru yani.
O gitti de Fenerbahçe'nin arkasından konuşuyor diye düşünmeyelim. O gitti de Tadiç de gitti. Dzeko da gitti. Livakovic de gitti.
Onlar da aynı şeyleri düşünüyor.
Sayıyor. Ya üç aşağı beş yukarı benzeri şeyler.
Söylemiyorlar kendi ilişkilerinden dolayı.
Şimdi bu, bu anlatılan şeyler bizim sorunları çözmemize yardım ediyorsa işimize yarar. Yok bunlar gittiler arkamızdan konuşuyorlar, aleyhimize konuşuyoruz dersek ne deniyor bizde? Aynı tas aynı hamam mı? Böyle gelmiş böyle gider mi? Yani bu anlatılanın içinde işimize yarayacak bir şeyler varsa onları bulup çıkartıp hayata geçirmek, oradaki düzenlemeleri, düzeltmeleri yapmak gerekiyor. E, yani nasıl Krunić söyledi? Aykut Kocaman da benzeri şeyleri söylüyor Galatasaray kalitesi açısından. Yani birebir aynı değil ama sahaya baktım kafama dank etti. Kalite açısından böyle diyor. Bu aynı zamanda sadece sahadaki oyunculardan mı söz ediyor yoksa kurumsal davranıştan mı söz ediyor? Mesela e, Mehmet'in şeyi gazetede yoktu değil mi? Sabah baktım bulamadım. Mehmet'in sorularında Saadettin Bey olmazsa yüzde elli diyor Mehmet Aslan, şeyin spor müdürü. Hürriyet Gazetesi spor müdürü yüzde elli Ali Bey olur diyor. Çünkü transferde kolaylık sağlar diyor. Hala paralı başkan diye bakılıyor demek ki işlere Fenerbahçe cephesinde. Öbür tarafta öyle değil. Çoğu zaman umulan olmuyor. Beklenen kazanmıyor. Genellikle de bu taraftakilere göre daha şeyli, e, ne diyelim, daha geniş mali olanaklara dayalı başkanlar olmuyor. Ama kurum kültürü, kulüp kültürü, lise, işte hani var ya liselilik,